Oy! Abi nasıl girdim? Altı vitesi. Hop hop.
Osman. Abla yüzünden ben
Ah! Ayık ol, kazılan mezarlar çoklu. Bu hesabın biraz konmuş. Hayat kimlere?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Volkswagen Caddy sürüyoruz. Evet arkadaşlar, bugün ticari bir araç kullanacağız hocam. Bu araç harbi diyorum ya, ticari demeyelim, bastık modifikasyon birazcık bir şeyler yaptık araca, bastık mastık jant mat. Şu jant beni benden alıyor mesela. Mercedes jantı niye takarsın araca? <laughs> Anladın mı? Ama çok çok güzel değil mi? Harbi diyorum mükemmel duruyor. H D C'nin yapmış olduğu bir mod gerçekten mükemmel görünüyor hocam. Bakacağız, inceleyeceğiz. Ekstralarına bakacağız hocam. Siz de bu arada like atıp abone olmayı unutmayın hocam. Like'lar düştü. Düşüş var birazcık like'larda. Like atarsak mükemmel olur. Efsane bir şey ya. Şunun içine bir bakar mısın hocam? Bak. Bu tavan aydınlatma. Bunu kapatalım hocam. Şöyle içini göstereyim. Bayağı güzel ya. Şuradan YouTube'dan bir şeyler açabiliriz. Bakın istediğinizi açabilirsiniz abi. Hiç fark etmiyor. Tabi bundan sonrası ekran gelmiyor da. Onu nasıl çözüyoruz bilmiyorum. Böyle göstergenin detayları falan çok iyi arkadaşlar. Adam eli var. Normalde Assetto Corsa'da böyle bir şey yok. Bunu sonradan falan eklemişler modla. Şuna bakar mısın böyle? Çok iyi. Duman atıyor abi bak. Hatta şöyle bir aynayı da açayım. Normalde ben ayna açmıyorum ama şimdi dumanı da göreceğiz arkada. Aa, duman gözükmüyor lan. Duman gözükür diye düşündüm ama duman gözükmüyor, Allah Allah. Biz de şöyle bakarız. Öyle gözükmüyor. Şöyle heh. Dumana bak. Fenasal görünüyor ya. Abi araç bayağı büyük. Bakalım sollamalara falan girebilecek miyiz? Bu da çok önemli. Şöyle ben yavaştan basıyorum. Şu dumanı da gör. Duman çok iyi ya. Duman olayı harbiden çok iyi. Çok ağır dönüyor lan, böyle bir değişik. Bu arada rengi çok iyi değil mi? Şöyle güzel gökyüzü mavisi. Yazılımlı abi ya. Harbi diyorum, böyle bir şey yok. Aradan girer mi? Girmez gibi. Ama biz sokarız tabii ki de.
Ne diyorsun oğlum?
Bugün trafikte ortanın içinden geçeceğiz be. Altıncı vites var. Altıncı vites var, güzel. Güzel hocam. Oy. Fenasal. Yalnız hızı güzel ha. Gerçek hayatta böyle basıyor mu bilmiyorum da iki yüz elli gördük. Tünel. Abi tünelde nasıl tedavi olduk ama. Harbi diyorum çok iyiydi. Adamlar hakkını vermiş. İçerisini güzel yapmış. Bu adamın kolunda niye saatle dövme var hocam? Dövme de çiçek gibi bir şey galiba. Gül gibi bir şey dövme. Ama güzel ha. Hoşuma gitti. Ufak ufak böyle sekmeler oluyor arkadaşlar. Aracı basınca hocam tabii ki de sekecek araç. Oy! Abi nasıl girdim? Altı vitesi. Hop hop! Ananı yiyeyim. Oradan girseydim çok iyi olacaktı. Ama ben girdim olaraktan sayarım koçum. O yüzden sıkıntı yok.
Süzül be, süzül be. Tünele giriyoruz hocam. Ben susuyorum. İzle. Olay budur be. Abi. Bak ticari araçla böyle sollama yapan var mı hocam ya? Ama baksanıza güzel sollamalar yapıyoruz hocam. Hakkını veriyoruz yani. Ticari aracın böyle yazılımlı olaraktan kullandığınız zaman gerçekten gaza getiriyor sizi ya. Yemin ediyorum şuna bak. Şuradan geçer miyim? Harikayım. Tünel. Uy, lan onu satayım. Ne biçim gidiyoruz? Ama harbi diyorum var ya şu an. Gir aradan. Aynen, hayır. Relax, relax bebeğim. Bence dumanı çok az ya. Biraz daha böyle dumanı böyle arkaya böyle körese full. Çok iyi olur. Bu arada yeni bir tane trafik haritası var. Yeni değil büyük ihtimal. Ben yeni görmüş olabilirim. Bu Almanya'nın galiba. Öyle bir şey olması lazım. Trafik aynı şekilde var. Trafiği ayarlayabilirsem oradan da e, güzel şeyler yaparız hocam. M dört, M dört alıp bir şeyler böyle yanlarız anlarız. Şöyle güzel şeyler yapacağız yani. Gözlerim. Ama şu E T S iki olayı canımı sıktı hocam. E T S iki videosunu atamama sebebim işte bir tane grafik modundan dolayı. Zaten geçen iki videosunda da videoda da söylemiştim. Yapacak bir şey yok. Onu düzeltene kadar bilmiyorum. Nasıl düzelteceğimi de bilmiyorum. Yani böyle bir grafikler bozuluyor. Arabanın tekeri yok. İşte göstergeler yok. Hiçbir şey yok. Direksiyon yok. Etraf sipsiyah. Garip bir şey yani. Onu çözemedim hocam. O yüzden videosunu atamıyorum. Çözebilsek çok iyi olacak. Bu arada kanalımıza yeni gelen, bu videoları yeni izleyen arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız da kanala abone olursa bu tarz güzel videolarımız oluyor yani hocam. Bir jant değişikliği yapacağım hocam ya. Yapalım mı? İnceden bir jantı değiştirelim şöyle. Değiştiremedik. Değiştirdik. Jantımızı değiştirelim hocam. Biraz felsefe. Anladın mı? Güzel ya, bu da güzel. Al usta ne biçim yazılım atmış ama. Harbi diyorum bu ne oğlum?
Bu ne amına koy?
Dönerken şöyle işte bu. Gir lan buradan hadi sizi mi kıracağım? Kaza yaptık ama olsun. Sıkıntı yok. Şöyle ufaktan yapıştırıyoruz hocam bu. Bu H D C'nin modları harbi diyorum güzel. Adamlar hakkını veriyor yani.
Onların Discord kanalını arkadaşlar şu anda ben açıklamaya koyamıyorum. Discord çünkü hata veriyor, bende girmiyor. Discord kapandı oğlum. Yani kapanması bence çok kötü oldu. Bayağı önce kapandı tabii ki de. Ben şimdi söyleyeyim Discord kapandı. <laughs> V P N'le falan giriyorduk. V P N gibi bir şeyle e, ayarlayıp giriyorduk arkadaşlar. Şimdi onu da yapınca da çok bekletiyor falan, bir şey oluyor. Girmiyor bazen de. Şu an girmiyor yani benim mesela. Bu yüzden oraya giremeyince Discord adreslerini de veremiyorum. Ama bulursam onların adreslerini de tabii ki açıklama linkine koyacağım. Çift şeride düştük. Bakalım ne olacak burada. Burada trafik çok sıkışıyor ya. Bu yolda kardeşim şöyle böyle süreceğiz hocam. Dur, ayna kontrol. Aç yolu. Aç yolu abicim hadi. Bas lan bas lan. Ya geçtim, bas la sola la. Ya dayımın oğlu, yemin ediyorum. Böyle bir şey yok ya. Oh my god, bu ne oğlum? Abi bununla bile kesici yapıyoruz ya. Lan böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey mümkün olabilir mi ya? Araç harbi diyorum, sesi mesi güzel olduğu için böyle adamı odaklandırıyor abi. <laughs> Konuşamıyorum hiç. Ama ay, egzozun sesi beni benden alıyor. Devam et hocam, devam et. Allah Allah. Kardeşim. Lan oğlum. Zevki burada hocam. Basacaksın ya, anladın mı? Bu arada arkadaşlar benimle birlikte oynamak isteyen varsa hocam Instagram'dan yazsın. Instagram zaten açıklamada yazıyor hocam. Instagram adresimiz. Oradan takip edip bana mesaj atın arkadaşlar. Oradan birlikte oynayabiliriz yani. Haberiniz olsun. Ne zaman üçüncü şeride çıkacağız anasını satayım. Böyle adamları solluya solluya bıktım kardeşim ya. Çok adam solluyor. Hiç fark etmiyor bak, ben her yerden adam sollarım yani. Tabi ufaktan sürttürüyoruz arada. Baksana şunu, iki yüz elli ile adamı sollanırım. Ha, üç şeride geldik hocam sonunda ya. Vallahi. Sağdan mı soldan mı? Lan lan ebeni. Evet arkadaşlar. Burada kaza yaptık hocam. Buradan sonrasını zaten bayağı bir gidiyor. Ondan sonra şu şeride geliyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Güzel oldu. Bayağı bir gittik hocam. Harbi diyorum çok iyiydi. Adamlar hakkını vermiş gerçekten. Bize de oynamak düştü. Biz de oynadık hocam. Çok iyiydi. Trafikte bayağı bir gazladık. Çift egzozlu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Çok fazla ısrara gelemem. Çok konuşan.